Herkese merhaba kardeşlerim, ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Valla bugün baktım bombacı bir Kerem gelmiş. Bu Kerem'i dedim alsam mı almasam mı, çıkartabilir miyiz bunu da bilmiyorum. Tam beş yüz, beş bin altı yüz M C'miz falan var. Kerem, Kerem için açılış yapacağım kardeşlerim. Diğerleri gelmese de olur diyeceğim ama Arda da gelebilir, Semih de gelebilir ya. Allah kim gelirse gelir. İlk açılışımızı yapıyoruz kardeşlerim. üç kere iptale basıyoruz. Ve burası beyaz olunca tekrar basıyoruz kardeşlerim. Bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkartırız ya. Aha. Ne oluyor lan? Bir renkli menkli yandı ama içi yeşil yandı. Büyük ihtimalle gelmemiş olabilir. Belki de döner kardeşim, vallahi bilemeyiz. Dönme. Dönmedi. Dönmedi, kim geldi? İrfan Can Kahveci geldi. Kardeşim Kahveci, hoş geldin. yetmiş dokuz reytingli kartı. Renkli bir kart geldi. Güzel. Başlangıcımız gayet iyi. Hemen tekrar bir onlu açacağız kardeşlerim. Açtık onlumuzu. Aha, iki tanesi birden geldi. Kardeşim geldi vallahi, baba geldi baba. Geldi kardeşim. İkisini birden aldık. Kim geldi acaba? Semih Kerem gelmiş. Kerem'le kim geldi? Kerem Aktürkoğlu geldi. Yanında da kimin geldiği önemli. Kimin geldiği önemli kardeşim. Kerem Bombacı gelmiş. Kerem her türlü değerlendiririz. Gayet güzel oldu. Kerem'imiz gayet güzel. Güzel bir kart geldi. Tamam. Semih mi bu? Semih de gelmiş. Arda, Arda yetim kaldı ya. Arda'yı alamayacağız kardeşim. Yapacak bir şey yok vallahi. Semih'imizi de aldık. Gayet güzel. Helal lan bizim çocuklar. Hemen bunları bir yükseltelim kardeşlerim. üç bin M C'miz falan daha var. Bunlar da kalsın. Semih kardeşimizi hemen bir yükseltelim Kerem kardeşimizle. Seviye antrenmanı diyelim. Fullleyelim baba. Semih'te süper yedek falan da var. İkinci yarı oynatırız büyük ihtimalle Semih'i. Kerem'i direkt kadroya koyacağım. Oyuncu ilerlemesi. Buradaki kadroya koymayacağım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şu an etkinliği kasıyorum. Hemen girelim buraya. Bir maç kaybettik. Sıralamamız on iki on üç falan. on ikideymişiz. Kerem babaya hemen bir çekelim. Baba, baba geldi. Oyuncu ilerlemesi.
Tavsiye edilen gayet güzel. Aynı şekilde oyuncu ilerlemesi diyeceğiz. Kerem kardeşimizi de bir yükseltelim. Güçlendirici şu an basamayacağım arkadaşlar. Elimde yok çünkü. Kerem'i hemen buraya çekelim baba. yüz ikilik Kerem'imiz var. Semih Kılıçsoy'u da buraya çektiğimiz zaman ikinci yarı Semih'le başlayabilirim ya da ilk yarıdan başlayalım ya. Semih kardeşim her türlü iş görür. Kerem de her türlü iş görür. E, gayet güzel bir açılış olduğunu düşünüyorum. Bir de sizinle beraber maça gidelim bakalım kardeşlerim. Maçımız bulduğu zaman tekrardan karşınızda olacağım. Rakibimiz geldi kardeşlerim. Düşüşte gelen bir Çağlar'ımız var. Hemen Merih'i çekelim onun yerine. Arda Güler düşüşte gelmiş. Arda'nın yerine kimi oynatabiliriz? Kimi oynatabiliriz? Sen düşüşte mi geldin? Oh abi o da düşüşte gelmiş. Salih'imiz var. Salih'i G Ö'ye çeviririz. Oyuncu rolleri gebek. Rakibimizin kadrosuna da bakalım. Ve güçlendiricili bir oyuncusu yok. Haydi Semih. Kerem Aktürkoğlu. İrfan Can Kahveci. Ferdi. Orkun. Kerem. Kerem attı Semih'e doğru. Semih. Koşamadık kardeşim. Bir de mükemmel koşucu muydu? Neydi? Salih. Zeki. Kenan neredesin? Eren Elmalı. Eren Elmalı. Bu havada kardeşim. Zeki Çelik. Salih. Kenan koş oğlum. Beşli defans mı oynuyor? Ne yapıyor bu çocuk ya? Salih. Semih attı. Semih. Semih oğlum niye atmıyorsun lan? Burada bir de pas denemesi yaptık ama oyun bir tık kasıyor ya arkadaşlar. Vallahi anlamadım. Ferdi aldın onu. Alamadık. Yemeyelim. Yemeyelim. Güzel. Yemeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Semih. Kerem Aktürkoğlu kaç sene lan? Meri. Zeki'ye bak kardeşim ya. Olmuyor böyle. Vallahi olmuyor. Yiyeceğiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz. Yemeyelim abi. Gidiyor ya. Sıralama gidiyor ya. Semih Kılıçsoy. İsmail, Kerem. Kenan neredesin oğlum? Semih al lan. Orkun koş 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 oğlum koş. Haydi bizim çocuklar. Salih Özcan. Semih. Kerem. Kenan. Kenan at. Atla kardeşim onu at ya. Ne biçim bir vuruş. Başaramadık abi. Orkun açıyor. Haydi bizim çocuklar. İsmail vur oğlum. Lan vur lan vur. Abi gol atmamız lazım. Çok saçma bir gol yedim. Hemen bir gol. Hemen bir gol.
Merih indir. Helalim var kardeşim. Semih, Kenan, Kerem. Kerem vur lan. Lan ne biçim bir vuruş. Semih sen vur. Abi kalecisine bak ya. Bizimki kör topal gibi anasını satayım. Bizimki tutmasın, adamınki takır takır tutsun. Böyle şans mı olur ya? Orkun açtın. İsmail gene Uğurcan. Anasını satayım, bizim bizim Uğurcan şey gibi, Fenerbahçe oynuyormuş gibi değil de Galatasaray oynuyormuş gibi. Rakibin Uğurcan da Fenerbahçe oynuyormuş gibi oynuyor. Offside zaten. Başaramadık ya. Bak abi altı şut çekmişiz anasını satayım. Bizim kaleci sıfır kurtarış, rakibin kalecisi beş kurtarış. Ya bu ne ya? Haydi Semih. Kerem neredesin oğlum? Salih iyisin. Kerem Aktürkoğlu'na bir pas denemesi geçmedi. İrfan Can Kahveci. Adam İrfan'la alıyor gidiyor topu. Meri. Orkun. Kerem. Semih'e geçmedi bu sefer de Abdülkerim nereden geldin kardeşim? Bir bırak ya. Bir bırak bizi ya. İsmail. Orkun. Semih. Kenan'a atayım dedim. Kenan'a da geçmedi. Abi nasıl gidiyor geliyor adama denk geliyor. Bütün toplar nasıl gidiyor adama denk geliyor. Barış Alper Yılmaz. Helalin var kardeşim. Zeki. İsmail indir kardeşim. Orkun Kökçü. Kenan Yıldız. Semih. Semih vur lan, Allah'ım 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 ya. Bu, bu bugün yok ya. Merih indir kardeşim. Semih. Aha dönecek de oynayacak da. İsmail. Orkun Kökçü. Bizim çocukları yapmayın. İsmail, Salih, Kenan, Merih Demiral. Onlar da bizim çocuklar ya. Kerem. Kerem attı. Kardeşim Kerem Aktürkoğlu en sonunda attı kardeşim. Vallahi billahi var ya, delirtecek adamı ya. Delirtecek adamı ya. Semih oğlum yapmayın. Atın bir kata bir tane daha. Aha Semih. Dribbling vardı. Semih vurdu. Semih Kılıçsoy. Attı kardeşim, sonunda bir tane daha attık ve maçımız iki bir. Kardeşlerim geri döndük, geri döndük.
İyi ki vurmuşum orada. Salih. Kenan. Kerem'in koşu yoluna doğru bir pas denemesi yapayım dedim, olmadı. Aldın Kerem. Vurdun kardeşim, olmadı. Eren Elmalı. Bu havada kardeşim. Eren Elmalı demişken aklıma bir espri geldi. Even Armutlu. Salih. Zeki neredesin? Zeki yapma oğlum. Yapma kardeşim. İsmail. Sen ne yapıyorsun? Güzel. Kenan vurdu. Aa, Uğurcan top tuttu. Bizim Uğurcan da kurtarış yapabiliyormuş arkadaşlar. Orkun. Orkun at lan. Güzelsin. Yanlış zamanda yanlış yere atsan da Orkun Kökçü güzelsin kardeşim. Gol yemememiz lazım. İrfan Can vurursa gol olabilir. Aha. U- Uğur, Uğurcan'a bak gene tuttu kardeşim ya. Kenan indir la. Kenan vur la kardeşim. Aha ne oluyor la kardeşim hey. Kenan. Semih. Kerem. Kerem bombayı bıraktı. Uğurcan Çakır tuttu. Bombacı Kerem. Denememizi yaptık. En azından bomba denemedik demeyiz. Maç gidiyor diye hiçbir şey yapamadık. Semih. Kerem. Kerem Aktürkoğlu üç bir. Kerem Aktürkoğlu baba. Baba bombacı baba ya. Bombacı babayla gol at gol attık iki tane ama bomba atamadık kardeşim. İyi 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 iyi. Orkun, Kerem, Kerem, Kerem. Vur lan, bir de bombayı da atsaydık iyiydi kardeşim ya. Böyle plaseyi de bırakabilseydik köşeye daha güzel olabilirdi. Ve maç bitti kardeşlerim. Anlık sıralamamızı göstereyim hemen. Zaten maçta on iki şut biz çekmişiz. dokuzu kaleyi bulmuş, altı kurtarış yapmış. dört şut rakip çekmiş. üçü kaleyi bulmuş, iki kurtarış yapmış bizim takımımız. Ee, anlık sıralamamızı da gösterelim hemen size kardeşlerim. Anlık sıralamamız yedinciyiz. Hemen bu videoyu bugün paylaşırım. Saat on iki bir gibi falan büyük ihtimalle. Ee, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir beğeni atmayı ve like atmayı unutmayın. Anlık sıralamamızda yedinci. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bay bay.